Arkadaşlar bu dünkü yaptığımız bölüm. İnşallah bir tane taktık. Bir tane daha takacağız. Bunu da bir gösterelim dedik. Bakın arkadaşlar, arı silkeledik dün. Yani biraz fazla silkeledik. Mesela iki çıta yavrusuyla birlikte, çıtasıyla birlikte, arısıyla birlikte koyduk. 3 çıta da silkeledik. Yani çok bir kaçma olmamış. Buna da tabii biz de sevindik şükür. Aynı harmanda olduğu için. Bir de arkadaşlar bir arkadaşımız söylemişti. Biz bunları arının önüne dizdik. Şöyle bakarsanız tam arının önünde. Muhammed şunu alalım. Tabi bu işte eldivenle çalışamazsınız. Meme gidebilir. Dikkat edeceğiz. Evet böyle inşallah. Maşallah memelerimiz de güzel. Muhammed onu kovana koy. Şöyle bırakacağız arkadaşlar. Mevcudu iyi. Eğer mevcut biraz zayıf olsa şu aşağı bal kısmına, mum kısmına bunu yapıştırabilirsiniz. Bunun mevcudu iyi olduğu için hatta bir de şöyle yapıyoruz. Yanında kek var. Bu şekilde arı buraya gelip daha iyi şey yapacağını düşünüyoruz. Bu şekilde daha önce yine yaptık yani bir şey olmadı da. Üzerine biraz da kek koyuyoruz arkadaşlar. Evet, bunun işte bitti. Bir de bölmeye böyle strafor kovanlarınız varsa çok güzel oluyor. Hem sıcak oluyor. İmkanınız varsa da bu bölme arıya bu strafor kovanlar çok güzel arkadaşlar. Altılı, altı çıta alıyor. Tamam.